Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber Tarçın'la bugün uğraşacağız. Bugün Tarçın'ı bayağı bir şey yapacağız, uyutmaya çalışacağız. Burada Tarçın'ımız usul usul duruyor, Efe gibi. Kuzumuz. Ay, bizim tatlı Tarçın'ımız. Tarçın'ı arkadaşlar şimdi uyutturacağız. Tarçın bir az önce uyudu. Şimdi kalktı. Kalkalı biraz oldu. Biraz beni ısırdı ve başladık. Böyle tarçınımız. Yat oğlum. Elime koyabilirim istersen. Yalayabilirsin. Sakin ol oğlum. Sakin. Elini seni sevecektim ya. Yala yala yala. Şifalaştır, şifa yap, şifa yap Tarçın. Tarçın az yaptın. <laughs> Tamam. Yalayacak mı? Sen yalamayı seviyorsun. Hem iyileştiriyorsun. Hı, yala oğlum, yala. Bir yandan yala, bir yandan uyu. Ama istediğin kadar yap. Sonra Ahmet abi yeterdi. Yani seni zorlamayalım, uyu. Hadi Tarçın. Kendini sen bizi yoruyorsun. Bir de bu sefer uyu. Burada yatağı var arkadaşlar. Yatak değil de ünlü selesi. Şşt, Tarçın. Tarçınımız. Tarçın ben ne yaptım be? Ne oldu ya? Allah Allah. Tarçın bozuldun mu ya? Küstün mü? Üzüldüm ama. Şu an içindeki bir düşünce var Tarçın'ın. Yaramazlık mı yapsam, usul usul dursam mı? İkisini de yaramazlık yapsam zaten. Ay tamam, kuzum benim. Seni çok seviyoruz biz. Hadi şöyle bir şey yap. Merhaba. Sizleri çok seviyorum. Tarçın konuş oğlum. Ve miyavla.
Ana tarçının kalbi yatıyor. Bak Tarçın, benden tek istediğim şey şu. Şimdi uyuman. Hadi oğlum uyu. Piş, piş. Tarçın ne düşünüyor öyle? Allah Allah. Düşüncelere daldı. Ay, yavaş yavaş gözleri kırpıyor. Oh be. Tarçın'ın en sevdiği yemek peynir. Çünkü tarçınımıza çok zararlı olur diye çok da bilgimiz yok. Yani öyle et falan vermiyoruz. Şimdilik peynir ona yeter oluyor. Bir de mama yiyor. Maması var, kuru maması var. Ay, kuru muydu, ıslak mıydı? Bir maması vardı. Şöyle dökülen şeylerden. Ha, kuru mama. Tarçınımız şu an sağlığı çok iyi. Şu an çok tatlı ve çok sakin. Yani tarçınımızla biz bayağı bir şey yapacağız. Yaşayacağız. Çünkü o bizim canımız, ciğerimiz. Ana eli de koymuş öyle. Ve Tarçın uyuyacak şimdi. Arkadaşlar bu videomuzdan bu kadar olsun. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Şuna bakın, uyudu. Ay canım benim. Sizleri çok çok seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşürüz.